Erdal Yıldız, Güvercin Seven, Mehmet Sayın, Gürsel Dinç, Miraç Ulu, Hasan, Eren, Diğer Barış. Eğer sen de videosunun olmasını istiyorsan yorumları benim ismimi yazmayı ertelidir. Haydi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Emiro biliyorsunuz ki dün yabani güvercinler arasında bir tane cikcik yakaladı. Şimdi içeride de olmuyor arkadaşlar. Şuraya koyduk. Herhangi bir şey olmasın diye, kendini toparlasın diye. Aslında kanadını kuyruğunu makaslamak istiyordum. Kendini toparlasın ama öyle yapmayacağım. Onu bugün serbest bırakacağım kuşların arasında. Çünkü cikciktir. Daha cikcik sesi çıkıyor ağzından. Yani ona kıyamam şimdi kalkıp kümese hapsedemem ya da kanadını kuyruğunu makaslayamam. Bu yüzden şimdi sizlerle beraber onu kuşların arasına bırakmak istiyoruz. Bakalım kuşların arasında ne yapacak? Uçacak mı? Gidecek mi? Her şey ona bağlı. Nasıl istiyorsa öyle davransın. Ardından bir dahaki videoda Allah izin verirse ayağında marka var arkadaşlar. Bu kuş zaten bize yar olmaz. Bunu buradan söyleyeyim. Sahibini arayacağız. Eğer sahibi gelip almak istiyorsa buyursun gelsin. Başımın gözümün üzerinde yeri var. Gelsin kuşunu alsın götürsün, sıkıntı yok. Ama bir dahaki videoda onu yapacağız Allah'ın izniyle. Arayacağız sahibini ve bakalım sahibi ne diyor. Eğer istiyorsa gelip kuşunu alabilir. Şimdi bugün kuşların arasına bırakacağım. İnşallah gitmez. <laughs> Hadi bakalım Emiro. Dur bir saniye.
Hadi bıraksak.
Dur bir saniye. Yere bırak. Uçmasın. Rahat bir şekilde takılsın aralarında. Zaten bak hemen yeme saldırdı, görüyor musun? Tamam, sıkıntı yok. Tamam.
Aynen böyle.
Yavrudur, cikciktir. O hemen alışır o aralarına.
Bak direkt yeme attım ya böyle.
Şu an
Geldi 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 şöyle bir koydum.
zaten baksana cik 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 cik. Bak nasıl kanatlarını manatlarını açıyor.
Ama uçuyor görsen.
Ya küçüktür. Uçar uçar. Uçar, kendini büyümüş. Baksana yeme de düşmüş, yemem diyor. Ama yerinde durmuyor. Sürekli hareket halinde baksana. Biraz sersem olmuş sanki ya. Bana mı öyle geldi Emir? Oo Emir, Emir öyle hareketler yapmasın. Öyle hareketler yapmasın.
Ben diyorum ya sana çok.
Bak kalktı mı gider ha. Ben sana söyleyeyim.
Gel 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 buraya.
Yavaş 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 yavaş. Heh.
Gel.
Yemi at, yemi at, yemi bol at. Bak o daha yeni yeme düşmüş belli ki bak. Daha yeni yeme düşmüş. Yeni yeni yiyecek. Heh, heh. Aynen öyle bak. Aynen öyle. Tamam tamam. Yavaş yavaş yesin. Aferin sana. Aferin sana.
Ağlıyor.
Bir yere gitmek yok. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Daha küçüktür arkadaşlar. Baksanıza zaten. Ama her iki ayağında da marka var. Bir altın renginde marka, bir tane de mavi var. Bir markada telefon yazıyor. Diğer markada da TGF midir? Öyle bir şey yazıyor arkadaşlar.
TGF, UGF.
Öyle bir şey yazıyor.
Öyle bir şey yapma.
Ama cik cik. Zaten öyle olmasaydı Emir onu yakalayabileceğini düşünmüyordum gerçekten.
Nerede?
Emir şuraya getirsene oğlum. Şuraya gelsin.
Amca ama bir şey söyleyeyim mi sana?
Yağmur yağacak ha.
Bu kuş ya, yağıyor şu an, damla damla akıyor.
Yağmur yağacak. Yağıyor vallahi, yağmur da yağıyor. Emir, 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 Emir oradan uçarsa bak indiremeyiz onu ha. Uçmasın Emir, uçmasın. Bak geride kaldı. Gelsin kuşların arasında geçsin. Kuşların arasına geçsin.
Zaten bu büyük olsa sen bile yakalayamazsın.
Zaten cik cik olduğu için zaten sen de yakaladın ha. <laughs>
Bu kuş var ya, görmüyor musun? Küçükken maşallah nasıl.
At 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 at, yemeğini yesin, yemeğini yesin. Yemeğini yesin yavaş yavaş. Yarın zaten sahibini ararız. İstiyorsa gelir ararız zaten.
Daha yeni yeme düşmüş.
Heh. Ha. Belli ki zaten daha yavru yeni yeme düşmüş. Bıraktılar, bırakır bırakmaz kalktı gitti. Orada zaten yavrular sersem gibidir arkadaşlar. Yabani güvercinleri gördüler mi hemen aralarına gidiyorlar.
Mesela aynı yerde sen de bir tane miskiydi.
Aynen öyle. Aynı yer, aynısı bak, aynı onun boyunda, aynı onun tipinde böyle bir tane miski, zaten videosunu falan çektik.
Yakaladın.
İzlemeyenler geçip o videoyu izleyebilir. Mesela onu buraya şey yapacağım. Videonun aralarına koyacağım. Oradan izleyebilirsiniz.
Sen çok rahat davrandığın için kaçırdın.
Kesinlikle çok rahat davranmıştım ona.
Ben istiyorsa daha yürümeyi öğrenmesi, ben rahat davranmam.
Yoksa ama ben nereden bileyim? Onu da böyle gitmişim ha. Bak böyle gitmişim, hiç kıpırdamıyor yabanların arasında, şap elimi koydum, yakaladım.
Tam düzelteceğim.
Evet, tam düzelteceğim, böyle aldım kucağıma, tam düzelteceğim, fır kalktı gitti. Bak bu da aynı hareketi sergilerdi ama Emiro benden daha akıllı davranmış gerçekten orada.
Ben bunu
Heh. Tamam öyle onlarla beraber yesin, alışsın onlara Emir. Ezeceksin onu, ezeceksin, daha cikciktir oğlum o.
hepsi birbirine, yem için hepsi birbirlerinin üstüne.
Daha cikciktir, daha cikciktir. Yarın sahibini alacağız inşallah. Sahibi istiyorsa gelip alabilir arkadaşlar kuşunu. Zaten bir telefon... Ay yavaş yavaş Emir. Emir. Belki sahibi baya değer veriyordur ona. Belli ki değer verdiğinden dolayı şeyi takmış, markayı takmış her iki ayağına. Yoksa değerli bir kuş olmasa o markayı takmaz. Belli ki eski soy bir kuştur. Arayacağız zaten telefonla şey yapacağız arkadaşlar. Sesini, mesini, her şeyini telefonda zaten şey yaparız. Videoda şey yaparız. Zaten duyarsınız her şeyi siz de. Telefonun sesini açarız. Nasıl istiyorsa öyle yaparız. Yani gelip almak istiyorsa gelir alır. Bize bırakmak istiyorsa bırakır, artık onun gönlüne kalmış. Kimsenin malı kimseye yar olmaz çünkü. Bizim kimsenin malında da gözümüz, aynen öyle.
Belli ki önem vermiş yani.
Bizim kimsenin malında da gözümüz yok. Yani ayağında marka var. Şimdi yani ayağında marka falan olmasa diyeceğim ki kimin kuşu? Ben nereden bileyim kardeşim? Ben nereden bileyim kimin kuşu? Ama adam numarasını dahi koymuş üzerine şimdi.
Yarın arayacağız Allah'ın izniyle. İnşallah yarın eğer başka bir video önümüze çıkmazsa arayacağız onu. Eğer çıkarsa da öbürsü gün, yani bir şekilde bu birkaç gün içerisinde adamı arayıp kuşunu teslim edeceğiz ona.
Ama sana söyleyeyim ya. Bu kuş büyük olsaydı.
Emir.
Dur kızım sen yiyebilirsin. Bu kuş büyük olsaydı yakalanmazdı.
Zaten yakalanmazdı. Ben bakkala gitmişim. Bakkaldan bir geldim baktım bu kuş Emir'in elinde. Bu ne dedim? Dedi olay yabanilerin arasında yakaladım. Allah Allah. Şaşırdım aslında, biliyor musun? Emiro'dan da böyle bir performans beklemiyorum. <laughs> Ama yakalamış. Şimdi bu kuşu ben havada karada yakalarım, al. Bak şimdi bak bak. Heh, heh, heh. Hop battık. <laughs> Kıpırdamadı bile.
O niye o zaman?
Kıpırdamadı bile. Ay yavaş yavaş Emir kalkmasın. Emir kalkmasın.
O zaman niye miski yakalayamadın?
Miskiyi de yakaladım oğlum. Şimdiye kadar yakaladığım kuşların haddi hesabı yok. Sen kendin biliyorsun.
Tam miski yakaladın nerede? <laughs> Göremedim.
Miskiyi yakaladım da miskiye çok rahat davrandık. Yoksa miski elimizdeydi. Arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum gerçekten. Sizden ricamdır. Videoya başlamadan önce bir maşallah deyin. Ondan sonra videoya başlayın. Ondan sonra kuşları izleyin. Bak ben dahi Bismillahirrahmanirrahim demeden videoya başlamıyorum. Siz de Bismillahirrahmanirrahim deyin ve videoya başlayın ve o şekil kuşlarımı izleyelim. Hep beraber bunu yapalım. Kuşlar nazara yok arkadaşlar. Hele ki beyaz güvercinler zerre nazara yok. Ya Emir kendini kaldırmasın. Bak gide bir kendini kaldırıyor, kalkar gider ha, ben sana söyleyeyim. Bak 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 Emir kendini kaldırmasın.
Tamam. Geç eminim. Geç pilotu eline bakalım.
Bu yüzden videoya başlamadan önce Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım kaza bela getirme bu hayvanların başına diyerek videoya başlayalım ve kuşlarımızı seyredelim. Bu kuşlar nasıl benimse o kadar da sizin arkadaşlar. Nasıl ben seviyorsam biliyorum ki siz de en az o kadar seviyorsunuz. Bundan zerre şüphem yok. Bundan gerçekten zerre şüphem yok. Bu yüzden Bismillah diyek ve videomuza başlayak. Videomuzu izleyek. Video bittikten sonra da maşallah, Subhanallah bitti. Bu kadar. İki kelime. Hepinizden bunu istiyorum. Ben kendim dahil. Bunu diyorum, ondan sonra kuşlarımı dışarı çıkarıyorum. Bundan sonra böyle. Nazar değmesin arkadaşlar. Bak beyaz güvercinimiz zerre bir hastalığı olmadığı halde gitti. Gitti yani. Zerre hastalığı yoktu. Bak bir tane arkadaşımı getirdim buraya. Kuşlara baksın diye. Sevdiğimiz bir arkadaşımız.
Bak. Ciddi halde.
Geldi kuşa ve kuşta gözü kaldı. Hani dedi ki bu kuş çok güzel falan filan, takla atıyordu. Bunun yavrusunu al falan filan. Inter Milan gibi muhabbetler. Ondan sonra belli ki o kardeşimizin gözü kuşta kaldı ve kuş aynı günün sabahı kuşu kaybettik.
Bir de beyaz.
İnşallah böyle bir kayıp bir daha yaşamayız. Ne biz ne siz, hiç kimse. Bu canlara zeval gelmesin arkadaşlar. Temennimiz bundan yanadır. Bunu da unutmayalım. Bu eşeği bak gözümüzü ayırıyoruz ondan. Kalkar gider, Emir gözünü ayırma ondan.
Yo benim şeyim.
Heh. İyi bak, yemeğini memeğini yiyor, hiçbir şey olmaz.
Takılıyor.
Düzelir o. Heh.
Kuşların çok olması iyi.
Yavrudur, ciciktir. Şu an tamamen kendini kümesinde zannediyor, anladın?
Bir de çok kuş var ya.
Aralarında bir de çok kuş var. Kendini onların yani kendi arkadaşları zannediyor şu an onu. Normal bir kuş gibi değil. Bu yüzden kalkmıyor.
Bak rahat takılıyor. Toprak yiyor.
Takılsın takılsın, rahat bir şekilde takılsın.
Yapıyor.
Hiç karışma ona, aralarında gitsin gelsin, dolaşsın. Anladın? Belli ki yeni yabanilerin arasında zaten düştü.
Ama
Hiç karışmayalım onu. Ta ki sahibini arayalım, sahibi gelip kuşunu alsın. Anladın? Bir zeval gelmesin. Adam belki emek vermiş şimdiye kadar, annesine bakmış, annesi de ona bakmış, büyütmüş. Bize yakışmaz zaten. O kuş bize gelmez arkadaşlar. O kuşu trilyonluk da etse fark etmez, bana gelmez. Trilyonluk da olsa bana gelmez yani. Sahibine yakışır. Ben de her zaman diyorum. Kuş sahibine yakışır. Nasıl bozo bana yakışıyorsa <laughs> o kuş da sahibine yakışır. Ama güzel bir yavru. Belli ki değer... Hop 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 hop. Emir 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 gidecekti ha.
kuş durmuyor, durmuyor.
Gidecekti. Bak ben sana söyleyeyim.
Buraya inmiş yakalayak mı?
Gidecekti. Öyle şeyler yapma Emir, onu yakala. Onu yakala şimdi yeter. Yemini memini yedi. Dur bir saniye. O yeme dalarken ben onu yakalayayım. Ondan sonra videomuzu bitirelim.
Bekle,
Hop, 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 hop. Emir o kafasını indirsin bak kalkar ha. Kuşlara bakıp duruyor, kalkar. Eşek sıpası. <laughs> Senin ağzına tüküreyim. Gındır. He. He.
bakayım yemiş yemiş.
Tamam tamam tamam, doymuş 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 doymuş.
Yemiş. Oh.
Doymuş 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 doymuş. Eşek sıpası. He. Eşek sıpası. Afiyet hoş olsun. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
<laughs>
Sağlıcakla kalın.